C F Moto iki yüz elli S R. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ümit Karaçalı, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Biliyorsunuz bir altı yedi aydır video atmıyorum. Bundan bir önceki motorum Pulsar R S iki yüzdü. Şimdi bu makineyi aldım. Sıfır aldım bunu. Ee, henüz daha yetmiş dört mü ne seksen kilometrede falan. Abi ama makine çok yakışıklı ya. Ben çok beğendim. Zaten bilenler biliyor bunu. Ee, makine çok yakışıklı. Şimdi ekstra olarak ben buna bir e, ön spor cam aldım. Ondan sonra işte kaş aldım, göz aldım. Daha sonra buralara sticker, koruma takozları. Ondan sonra plaka çerçevesi vesaire falan, tank pad. Oldukça pahalı bu ya. Bunu böyle set olarak aldım. Şurada var, şurada var falan filan işte. Ondan sonra ekran koruyucu aldım. Ama motora ilk bindiğiniz zaman arkadaşlar böyle bir süper sport kullanıyorum hissiyatını veriyor. Yani memnun kalırsınız motordan. Oturuş falan zaten öyle bir süper sport oturuşu. Çok iyi. Şu anda motor rodajda kaç kilometredeymiş? seksen sekiz kilometrede. İstanbul'dan aldım. Bu rengini daha çok beğendim. O yüzden bunu almak istedim. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Abi yedi, yedi ay mı ne ya? yedi aydır falan video atmıyorum. Bildiğin. Çünkü motorum yok. Puh. Artık uzun bir süre bunu satmam. Zaten zar zor aldım anasını satayım. yüz elli bin lira para. Zar zor aldım. Uzun bir süre satmam. Böyle bir buçuk iki yıl falan satmam. Silivri'deyim şu an ama yağmur mu yağacak ne ya? Benim bankada biraz işlerim vardı. Bankada da sistem kapalıydı. Onu da halledemedik. Ya bu kornayı niye buraya almışlar ki? Kornaya basıyorum anasını satayım dörtlüye giriyor parmağım böyle. Ama var ya motor çok iyi ya, böyle baktırıyor kendini insanlara. Çok iyi bir e, makine alan konuşmayı unutmuşum. <laughs> Ondan sonra ekrana gelecek olursak vites göstergesi var. Bu çok iyi. Hani yeni başlayanlar için çok iyi. Benim için önemli değil de. Gene de iyi ama. Anlık yakıt göstergesi. Ondan sonra Var da var yani. Ben pek takılmıyorum <laughs> vites göstergesine falan ama. Sadece motoru almam da kalmadı ki. Motoru yüz elli bin liraya aldım. Öyle de bir yandan bir on bin lira falan gitti herhalde. Kask aldım. Hepsini şuraya falan bırakırım. Kask aldım. Ondan sonra mont aldım. Daha sonra işte bunları falan aldım. Ivır zıvır motorun makyajıyla falan uğraştım. Yaklaşık bir on bin lira gitti. Ben zaten motorumu öyle orijinal şeyini sevmiyorum. Hani ilk çıkıyor ya motor. İlk alıyorsunuz ya mağazadan. İşte beyaz ön cam yok bilmem ne. Öyle sevmiyorum. Biraz daha sportif görüntü katsın adına. Ama senin gibi ışığının amına koyayım ben. Gene başladık ışığa. Arkadaşlar hız yapamıyorum. Top speed falan hiç denemedim ama yüz yetmiş falan yüz altmış beş gören var. Öyle videolara denk geldim. Heh, hele şükür ya. Neyse bankaya gidecektim de bankada sistem yok. Biz de yavaş yavaş eve doğru gidelim. Yine geldik mekana. Silivri. Ha, yağmur geliyor ya. Gidelim biz en iyisi. Daha motoru yeni temizledim. Motoru aldım gün de yağmura yakalandım ya yolda. Bayağı bir kirliydi, temizledim motoru. Efendim ben söyleyeyim. Şu vizörümü kapattım. Ne diyecektim lan, unuttum. Şurada üst geçit falan yapıyorlar. Bir aradan kaçamayız, henüz motora alışmış değilim. Aynalar gösteriyor ya, iyi gösteriyor aynalar. Aynaları sökerim diye düşündüm de söktüm, iyi durmadı. H iki ayna alacaktım. Onlar hiç göstermiyor. En azından dedim orijinal aynalarına hiç dokunmayayım. Hadi be. Biliyorsunuz rodajdayken motosiklet sürekli devrin oynaması gerekiyor arkadaşlar. Yani hep aynı devirde olmaz. Ben niye buradan geldim? Buraya girecektim. Neyse.
Değirmenköy'e gidecektim şimdi tarlaya. <laughs> Oralar yağışlı. Ya ama motor çok güzel ya. Vallahi ben, ben çok beğendim yani motoru. Hani dört yüz elli falan <clears throat> istiyordum. Yok abi bu yetiyor ya. Vallahi. Belli bir süreye kadar bununlayım. iki yıla kadar, en kötü iki yıla kadar bunu kullanacağım arkadaşlar. Oğlum kimse yok ya. Amına koyayım, dün ne güzel cıvıl cıvıldı. Bak motoru aldığım günden beri bu ikinci kullanışım. Motoru aldım, eve götürdüm, üstünü kapattım. Daha da hiç kullanmadım. Çünkü çok yağış vardı. Çok soğuktu. O yüzden kullanmak istemedim. Debriyajı o kadar çok yumuşak ki. İnanılmaz. Süper ya. Amına koyayım, bundan önce Pulsar'a biniyorduk ya. Bundan önce Pulsar'a biniyorduk ya. Pulsar neymiş amına koydum motoru ya. Oğlum adamlar bazen selam veriyor böyle. Ben buraya alışmadığım için korna burada amına koyayım. Bak görüyor musun? Korna burada. Hep buraya gidelim. Şöyle oluyor yani. <laughs> Dağlar dağlar. Aynalar mük. Aynalar mük. Şöyle yetmişi sekseni falan geçmiyorum olabildiğince. Şöyle gazı kapatıyorum, dört bine geliyor. Ondan sonra açıyorum beş bin. Bazen altı bin, altı bine fazla geçmiyor falan. Dediğim gibi motosiklet rodajda olduğu için fazla abanmıyorum. Böyle bıraktığım zaman motosikletimiz dümdüz bir şekilde devam ediyor, işte bu.
Abi racing başka bir şey ya. Vallahi bak. Motosiklet. Motosiklet alacaksanız racing alın arkadaşlar. Ha, oturuş pozisyonu bu. Kollardan kırıyorsunuz, dizlerden sıkıyorsunuz böyle. Tamam. Ne kolunuz ağrır ne bir şey ama böyle tutarsanız, biliyorsunuz mu? Bu şekilde tutarsanız düz bir şekilde, kolunuz düzse böyle gidonu tutuyorsanız o kollar ağrır. Racing makineden de soğursunuz. Yani rahat bir şekilde şöyle götü arkaya doğru yaslatın, tamam mı? Kollarda kırın böyle. Dizlerden sıkın depoyu. Mis. Rahat bir şekilde gidersiniz. Yani böyle de yattığınız zaman güzel bir pozisyon elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ha, motorum çok güzel. Anahtarlığına kadar sipariş ettim bak. Anahtarlığımda bile Instagram adresim yazıyor. Çok param gitti ya vallahi bak. Şimdi yanlara kanat aldım böyle. Onlar bugün gelecek arkadaşlar. Şu oluyor ya böyle kanatlar falan. Atarım fotoğrafı. O bugün gelecek. Ondan sonra telefon tutacağı aldım. Yeni bir telefon tutacağı kask için. Onu da koydum buraya. Ya işte takribi kaskı da sayarsak, montu da sayarsak ve diğer ıvır zıvırı da sayarsak on bin lira gitti. Bu cam sadece sekiz yüz lira amına koyayım. Sadece cam sekiz yüz lira, ön cam. Koruma takozları beş yüz lira. Anahtarı ama. Ha, bir de şey aldım ama takamadım onu. Ee, radyatör koruyucu. Onu da aldım. üç yüz mü dört yüz mü ne öyle bir şey. Onu fakat takamadım. Onu artık bir motorcu takar çünkü anahtarım yeterli değil. Öyle. İnşallah sesim iyi geliyordur. Birazcık rüzgar var arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi sport moddaymış bu. Şöyle yaptığımız zaman ekonomi moduna geçiyormuş. Ekonomi namına eko moduna geçiyor işte. <laughs> Eko modu mu iyi yoksa nerede bu amına koyayım, unuttum. Nerede lan bu? <laughs> Tuş iki. Burada bir sürü tuş var arkadaşlar. Saatini ayarladım işte. Ee, saat şu anda on iki otuz üçmüş. Bazen böyle arkadaşlarıma falan selam vereceğim. Böyle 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 oluyor. Meğer buradaymış artık alışana kadar. Antrenman yapmam lazım. Oğlum yağmur geliyor ha. Bizim acilen eve gitmemiz lazım. Ha bir de ee, şey aldım buna. Motosiklet sehpa. Arka sehpa var ya. Onu aldım. Sehpada durması daha iyi kışın. Çünkü biliyorsunuz soğuk ve yağmurlu hava şartlarından dolayı lastik iniyor. Arka lastik özellikle iniyor. O yüzden arka lastiğin havada olması gerekiyor. Bu yüzden sehpa lazım. Onu da aldım amına koyayım. Hep zararım amına koyayım. Hep zarar. Hiç kar yok. Sıfır. Hep eksi. Yatırayım mı motoru? Biliyorsunuz lastiğin de rodajda olması gerekiyor. Fazla yatırmayayım. Yani sadece motosiklet rodajda olmuyor arkadaşlar. Bunun lastik rodajı da var. Vites rodajı da var. Hepsinin rodajını bir bir güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor. İyi sonuçlar verebilirsin diye motor. Oğlum yavaşlama. Ayağım zaten yere değmiyor.
Bu ne burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Bak ya, parmağım gitmiyor şu kornaya ya. Dağlar, dağlar.
Sport mod, Eco mod. Eco daha iyiymiş ya aslında. Bir diş mi benzin gitmiş? Evet, bir diş gitmiş benzin. bir, iki, üç, dört, beş, altı dişmiş. bire gitti. beş kaldı. Benim kargom kesin geldi. Kesin geldi benim kargom. Sürat kargoyu gördüm çünkü. Ama vites geçişler o kadar çok yumuşak ki. on numara beş yıldız şu anlık motor. İlerleyen zamanlarda sıkıntı çıkaracağını pek zannetmiyorum. Hani ne çıkarabilir ki? Düzenli bir şekilde bakımı yapınca. Ondan sonra şunu bir boşa alayım. Ha, stop etti amına kolumu. Birden ayağı elimizi çekince. Yakıt için ee, şu an için pek fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Niye? Çünkü basmıyorum ki adam akıllı. Az yakıyor yani. Sadece aldığım gün fullledim. O günden bugün işte iki, iki geri sürüyorum motoru. Ee, efendime söyleyeyim. Bir diş gitti. Benzin göstergesi de şurada. Bir diş gitti. Debriyaj o kadar çok hafif, o kadar çok yumuşak ki. Şöyle serçe parmağınızı tutabilirsiniz arkadaşlar da değiştirirken falan. Kesin geldi benim kargo. Ben eve gideyim de şu kanatları bir takayım. Size de gösteririm. En korktuğum şey ne biliyor musunuz? İnşallah bir nazar falan değmez ya. Vallahi ya. İnşallah nazar değmez ama. İnşallah motora bir zarar gelmez. Çünkü parçaları çok pahalı bu motorun. Zaten param yok.
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Eve geldim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bunlar da benim iş motorum. <laughs>